Just my experiences from being in a wheelchair and traveling the world in a wheelchair, I've seen life from a different angle.
Tekerlekli sandalyeyle dünyayı gezerek yaşadığım deneyimlerle hayatı farklı bir açıdan gördüm.
And that's taught me on a spiritual level to just accept and to be happy what's whatever's coming next.
Ve bu bana manevi anlamda ne olursa olsun onu kabul edip mutlu olmayı öğretti.
I'm so mentally strong.
Zihinsel olarak oldukça güçlüyüm.
And the only reason that has come is because of losing my legs physically.
Bunun tek sebebi fiziksel olarak bacaklarımı kaybetmiş olmamdır.
You know, my eyesight's sharper, my ears are, I can hear much better.
Gözlerim daha keskin, kulaklarımsa çok daha iyi duyuyorum. Fiziksel anlamda durum böyle ama kendimi çok şanslı hissediyorum.
So that's on a physical sense, but I feel I'm lucky as in I don't analyze or question life too much.
Hayatı çok fazla analiz etmiyor ya da sorgulamıyorum.
I can, I can cruise through life and, and always be in the right place at the right time.
Yani hayatta gezebiliyorum ve hep doğru zamanda doğru yerde oluyorum. Her zaman başıma harika şeyler geliyor.
I always have amazing things happen to me. I'm, I'm really lucky in that situation.
O bakımdan gerçekten şanslıyım. Ama bu şansa ya da cazibenin gücüne ya da iyiliği hayatın içine çekmeye inanmaktan geliyor.
But that comes from believing in, in luck, or believing in the power of attraction, or believing in, in, in attracting the goodness into one's life.
Ve bence bu şans olarak görülebilir.
And I think that can be seen as luck.
Ee, yani eğer Tanrı bizzat şu anda karşıma çıksa ve şöyle dese, Bruno, bacaklarını geri veriyorum ama on üç yıldır öğrendiğin her şeyi geri alırım.
Um, so if God himself jumped down in front of me right now and said to me, Bruno, I'll give you back your legs, but I'll take away all that you've learned in the last thirteen years, I'll tell God, keep your legs.
Ona şöyle derim, bacaklar sende kalsın.